Gözyaşları içinde başsağlığı mesajı verdi. Türkiye Emekliler Derneği Nizip Şube Başkanı Abdullah Aslan, Soma'daki kömür ocağında meydana gelen patlamada hayatını kaybeden işçiler için başsağlığı mesajı yayınladığı sırada duygulu anlar yaşadı. Soma'daki bir maden ocağında meydana gelen trafo patlaması nedeniyle çıkan yangında çok sayıda maden işçisinin hayatını kaybettiği olayla ilgili başsağlığı mesajı veren Aslan, meydana gelen olay çalışanları hem de biz emeklileri çok üzüyor. Acımız çok büyük dediği sırada duygulu anlar yaşadığı ve gözyaşı dökerek röportaja kısa bir süre ara verdiği görülüyor. Aslan mesajında şunları söyledi.
Bugün emekliyiz. Sınıfımız aynı. Bu bugün nasılsa dün de böyleydi. Maalesef Türkiye'de bu maden iş kazalarının önüne geçilemiyor. Dünya istatistiklerine göre Türkiye'de biz maden faciası konusunda, iş kazası konusunda birinci sıradayız. Bu da çalışanlar ve biz emekliler olarak çok üzüyor. Acımız büyük. Özür dilerim. Soma'da yaşanan facia nedeniyle yaralanan maden emekçilerimizin acil şifalar dileriz. Vefat eden o emekçi kardeşlerimizin yakınlarına, akrabalarına, ailelerine, büyük Türk milletine başsağlığı diliyoruz. Türkiye Emekliler Derneği Nizip Şubesi Başkanı olarak kendime, yönetim kurulu üyelerimiz adına. Allah böyle facialar, kazalar bir daha yaşatmasın istiyoruz. Burada medya patronlarına da çok büyük görevler düşüyor. Maalesef, maalesef maden uzmanları alsınlar bünyelerine, bu maden ocaklarını sürekli denetim altında Türkiye yetkililerine sürekli, sürekli haberdar etmeleri konusunda da rica ediyoruz. Teşekkür ederim.